Sevgili izleyenler, herkese kucaklar dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Efendim, Balıkesir'in en güzel ilçelerinden bir tanesi Burhaniye'deyiz. Burhaniye'nin Ören beldesindeyiz. Burası gerçekten bir cennet diyebiliriz. Dört gün sürecek olan yirmi dördüncü Burhaniye Ören Turizm, Kültür ve Sanat Festivali'ni izlemek üzere kameraman arkadaşım Emrah Bezirgan'la e, Burhaniye'ye geldik, Ören'e geldik. Burada çok güzel e, dakikaları sizlere aktaracağız. Güzel bir festival organizasyonu var Burhaniye Ören'de. Bu yıl az evvel de belirttiğim gibi yirmi dördüncüsü gerçekleşiyor. Profesör Doktor Tankut Öktem adına düzenleniyor, onun anısına düzenleniyor bu etkinlikler. Dört gün sürecek. Dört gün boyunca Burhaniye'den, Ören'den en güzel kareleri, en güzel görüntüleri ve en güzel röportajları sizler için yapacağız. Bizleri izlemeye devam edin.
Devlet sanatçısı, heykeltıraş, Profesör Doktor Tankut Öktem adısına düzenlenen yirmi dördüncü Burhaniye Ören Turizm, Kültür ve Sanat Festivali açılış törenine hoş geldiniz.
Belediye Başkanımız Sayın Fikret Akova'yı davet ediyorum.
yirmi dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz Ören Turizm, Kültür ve Sanat Festivalimizin açılış törenine hoş geldiniz. İlgi, katkı ve katılımlarınızla onur verdiniz, sağ olun. Belediyemizin düzenlediği yaz festivallerimiz çeyrek yüzyıla yaklaşan yirmi dört yıllık birikimi ile artık köklü ve vazgeçilemez bir kent geleneğimiz olmuştur. Festivallerimiz gelenekten geleceğe akıp giden yıllar boyunca çağdaş bir kentleşme sürecindeki Burhaniye'mize önemli değerler katmış, adımızı ulusal ve uluslararası düzeyde başarıyla duyurmuştur. Saygıdeğer hemşehrilerim, gerçekleşecek bu festivalimizi kendisini rahmet ve şükranla yad ettiğimiz devlet sanatçısı Profesör Doktor Tankut Öktem hocamızın anısına düzenliyoruz. Festivalimizin hazırlanmasında katkı ve emeği geçen tüm değerli mesai arkadaşlarıma, Burhaniye sevdalısı dost, kişi ve kuruluşlara, sponsorlarımıza, festivali sadece belediye etkinliği olmaktan çıkarıp Burhaniye etkinliği haline getiren odalara, des-, dernek, siyasi ve siyasi partilere ve tüm sivil toplum kuruluşlarına ve şahıslara, saygıdeğer Burhaniyelilere yürekten teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Bugün Burhaniye Kültür, Turizm, Kültür ve Sanat Festivali'nin açılışı için bir aradayız. Festival programı çerçevesinde yine yüzümüz gülecek, yüreğimiz aydınlanacak ve hep beraber festival havasıyla Burhaniye ve Ören'de çevreden gelen konuklarımızla beraber, dostlarımızla beraber güzellikleri birlikte aynı sofrada nasıl paylaşabiliriz? Güzellikleri nasıl büyütebiliriz, nasıl üretebiliriz ve geleceğe doğru hep beraber nasıl aydınlık günlere yol alabiliriz'i konuşacağız. İyi şeyler paylaşacağız. Kavgaları unutacağız. Düşmanlıkları unutacağız. Çatışmaları, tartışmaları, gerginlikleri unutacağız. Bir festival dostluğu içerisinde geleceğe umutla bakmayı öğreneceğiz. Dünyanın her yerinde ama her yerinde eğer paylaşabilmesini bilirsek Eğer dünyanın bütün varlıklarını kardeşçe paylaşabilme kültürünü yaşatabilirsek hiç tereddüt etmiyorum ki savaşlar olmaz. Dünyanın zenginliği herkese yeter. Dünyanın zenginliği çocuklarımızın gelecekte daha güvenli ve daha huzur içerisinde yaşayabilmesi için yeter. Yeter ki kültürlerin en büyüğü olan dayanışma kültürünü, paylaşma kültürünü, ortak olarak iyi şeyleri üretme, büyütme ve onun içerisinde kanaat getirerek herkesin hakkına saygı duyarak ortakça paylaşabilme kültürünü yaşatalım. Değerli arkadaşlar, bu sıcağın altında bu güzel duyguları yaşatmak üzere Burhaniye Turizm Kültür Festivali'nin hayırlı, uğurlu, başarılı ve kardeşliği büyütecek ortak duyguların yeniden hatırlandığı bir festival olmasını diliyorum. Bu duygularla festivalimizin açılışını kutluyorum. Hepinizi tebrik ediyorum.
Sevgili izleyenler, Burhaniye'deki çekimlerimiz devam ediyor. Kameraman arkadaşım Emrah Bezirgan'la birlikte biliyorsunuz dört gün sürecek olan yirmi dördüncü Burhaniye Ören Turizm, Kültür ve Sanat Festivali'ni izlemek üzere Burhaniye'ye geldik. Burhaniye'nin sokaklarına gezerken Burhaniye'nin belki de en büyük meydanlarından bir tanesindeyiz şu anda. Gerçekten burada çok güzel bir dizayn yapılmış. Arkamda gördüğünüz palmiyeler, yanlarında birer tane işte gördüğünüz gibi böyle belediye tarafından banklar konulmuş. Çok güzel, çok büyük bir meydan. Şimdi kameraman arkadaşım Emrah Bezirgan'ın görüntüleriyle sizleri baş başa bırakalım.
Burhaniye'nin en büyük meydanlarından bir tanesinde Balıkesir ve çevre ilçelerinde, yani Balıkesir'in ilçelerinde meşhur hayratları biliyorsunuzdur. Balıkesir ve ilçelerin olmazsa olmazıdır hayratlar. Burada da Düdüklü suyunun e, Burhaniye'de, Burhaniye'nin en büyük meydanlarından bir tanesinde Türk Hava Kurumu Hayratı adı altında buraya bir hayrat yaptırılmış. Bu güzel sudan istifade ediyorlar. Tabii ki az evvel de belirttiğimiz gibi Balıkesir ve ilçelerinde hayratların önemi çok büyük. Sevgili izleyenler, programımızın bu bölümünde kameraman arkadaşım Emrah Bezirgan'ın Burhaniye Ören'den çektiği görüntüler geliyor ekranlarınıza. Burhaniye Ören deyince siz yanına ne eklersiniz?
Valla burası bir doğal cennettir. Ben aslen Denizliliyim. yirmi dört sene falan İstanbul'da kaldık ama buralara ara sıra pansiyonlara gelirken buraları tanıdık. Bak görüyorsunuz şu esen rüzgar sanki buranın bir doğal kliması. Yani bu başka yerlerde pek yok. Sonra bu Kaz Dağları'nın esintisi, oksijen bolluğu, artık bunu herkes kanıksadı ki her zaman buraya gelmeye çalışıyorlar.
Evet, bir de e, bu yıl yirmi dördüncü düzenlenen e, Burhaniye Ören Turizm, Kültür ve Sanat Festivali var. E, başladı festivaller.
Hı hı.
E, o festivalle ilgili takip edebiliyor musunuz? Bu yıl nasıl geçecek sizce? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla çok da güzel olacak. Ee, belediyemiz bu tür şeylerde organizasyonunu çok güzel yapıyor. Ee, gelenler zaten e, ona da bayağı bir ilgi var yani. Böyle katılım oluyor. Değişik etkinlikler e, göreceksiniz zaten.
Evet.
Bundan sonra da tekrar tekrar geleceksiniz.
Evet. Yaz mevsimin dışında kışın da geliyor musunuz efendim?
Buranın
Yoksa burada mı yaşıyorsunuz?
ben sürekli buradayım. Aşağı yukarı on beşinci yıla girdik. Bu, evet, bu mahallede oturuyorum.
Yaz, kış.
Yaz kış buradayız.
Aslında emlakçıyım fakat İstanbul'da yaptım. Hiçbir zaman üç aylık bir konut alın da yazlığa gelin tavsiye etmiyorum. Çünkü o meblağı oraya koyup da her sene ha başka yerlere size o meblağ e, getirisiyle bile tatil yaptırır. Ama ben e, kendim sürekli kalmak için kaldım. Yani geldim. Ya ama ne olursa olsun gene de e, kendi halkımızla onlar bizi biz onları demek ki özlüyoruz. Her zaman da tavsiye ediyoruz. Buyurun gelin yöremize, beldemize, Örenimiz bir cennettir yani.
Buca'da belediye alanında vatandaş adına çalışmalarıyla büyük beğeni ve takdir kazanan bağımsız belediye meclis üyesi Sayın Lokman Fazla'dan Burhaniye ile ilgili görüşlerini sorduk.
Burhaniye'yi iki bin beş yılında tanıdım. Tesadüfler sonucunda tanıdım. Aynı zamanda da eşimin akrabalarının yoğun olduğu bir ilçe. Bu tesadüfler sonucunda Burhaniye'yi sevdim. Burhaniye'yi sevmemdeki en büyük özellikten bir tanesi, buraları gezerken e, Buca'nın otuz kırk yıl öncesindeki Yaylacık Mahallesi, yanık kahvelere benzerliğinden dolayı Burhaniye benim için çekim alanı oldu. Bizim Buca'nın kokusunu burada hissettik. Genelde de Bucalı vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın e, akrabaları da yoğun olarak bulunduğu bir bölge. E, bunu gördüğüm için bu Buca'nın da bende büyük bir aşkı var. Doyduğum bir yer, hizmet ettiğim bir yer. Buca'nın eski cumbalı evleri, dar ara sokakları, kilit parkeli o yolları, kireç, beyaz kirece boyanmış evleri, balkonlarından, saksılardan çiçekler dökülen evleri, yapıları gördüm, tarihi yapıları. Buca'ya çok büyük bir benzerlik olan bir ilçemizdi. Tabii bu benzerlikten dolayı Burhaniye sevdalığı başladı. Daha sonraki süreçte Burhaniye'yi e, izlemeye başladığımda Burhaniye'nin çok geniş alana yayılmış yeşil alanları, otopark alanları, geniş yollarının olduğunu fark ettik. Burada yeşil alan, yeşil alan yönünden herhangi bir sorun yok. Burada Ee, geçmişten bu yana, özellikle iki bin dört yılından bu yana kadar e, Burhaniye'ye baktığımda Burhaniye'de bir değişim gördüm iki bin dört yılından sonra. Burhaniye değişiyor ve gelişiyor. Burhaniye güzele doğru gelişiyor. E, yerel yönetimlerde başarılı bir belediyecilik anlayışı sergilendi burada. E, belediyecilik burada aşkla, sevdayla yapılıyor. Bunları izledim, bunları gördüm ve iki bin beş yılından da beri bu sahillere yazın ve kışın geliyorum. Kışın da çok güzel. O güzel yağmurumuz ya Burhaniye'ye düştüğü zaman e, çok şahane manzaralar e, şahit olduk. Ayrıca buranın bildiğiniz gibi bir özelliği var. Burası Kaz Dağları'nın etekleri. Yani dünyada ikinci en büyük oksijene sahip bir ilçe. Burada özellikle kalp hastaları, astım hastaları için e, havasının, bol oksijenden kaynaklanan havasının çok iyi geldiğini gördüm. Bunu kendi akrabalarımızla, akrabalarımda gördüm, arkadaşlarımda gördüm. E, burada bu Kaz Dağları'nın eteklerinde olması, oksijeni bol olması ayrıca bir e, bende bir cazibe e, yarattı. Tatil beldesi güzel, turizmi gelişen bir bölge. O yönden Burhaniye'yi de çok seviyorum.
Sayın Fazla, Ören Festivali hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ören Festivali bu yıl yirmi dördüncüsünü kutluyoruz. Ben e, iki bin beşten bu yana kadar bu festivallere iştirak ettim. E, bu festivallerde şunu gördüm. Bu festivallerde Türkiye'nin sorunları burada tartışılabiliyor. Çalıştaylar yapılıyor, paneller yapılıyor. Burada çeşitli eğlenceler yapılıyor. İnsanların mutlu olabileceği her türlü etkinliğe e, konu hakim. Burada dört gün festivalde dolu dolu geçiyor. Türkiye'nin tanınmış e, sanatçıları burada. Bu festivallerin bir e, özelliği de şu. Yerel yönetimin başında bulunan belediye başkanı her festivalde muhakkak bir kişinin, yani topluma mal olmuş, ülkemize mal olmuş bir kişinin adına ve anısına düzenleniyor. Bu tabii gurur verici. Tankut Öktem anısına bu yıl yapıldı. Geçmiş yıllarda Necdet Tosun adına yapıldı ve çeşitli e, sanatçılar adına yapıldı, aydınlar adına yapıldı. Gerçekten Bur- Burhaniye herkesin dilinde de olduğu gibi kültürlerle aydınlıkların, aydınlıkların buluştuğu bir yer. Doğa ve denizin, tarihin olduğu bir yer. Burada arkeolojik sit alanları çok yoğun olan bir yer, bir yer. Bu alanlarda arkeolojik sitlerden dolayı turizme açık bir alan. Bu festivaller de bu Burhaniye'nin ve Körfez'in tanıtımı için büyük bir etken. Dolu dolu bu e, festivallerde topluma baktığımız zaman onların mutluluklarını görüyoruz. Gerçekten çok büyük paralar harcamayan bir yerel yönetici var festivaller için. Burada gönüllülük esası var. Buradaki esnaflar, buradaki işletme sahipleri, sivil toplum kuruluşları, bunlar ticaret odası, esnaf odası ve diğer kuruluşlar, Atatürkçü Düşünce Derneği ve diğer bazı sivil toplum örgütleri gönüllü olarak bu festivallere sponsor oluyorlar. E, bu tabii ki çok güzel bir şey. Yerel yöneticiler bunun organizasyonunu yapıyor. Bir dayanışma ruhu var Burhaniye'de gördüm bu festivallerde ve bundan da çok da mutlu oluyorum.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben Kanal otuz beş televizyonuna ve çalışanlarına, özellikle Mikrofon Sende çalışanlara çok teşekkür ederim. Gerçekten nerede bir haber varsa, nerede bir Türkiye'nin güzelliği varsa Kanal otuz beşi orada görüyorum. Mikrofon Sende programına gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki birkaç gün sonra Ramazan geliyor. Ben tüm İslam aleminin Ramazan'ını hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ramazan'ın bütün dünyaya barış, sevgi, kardeşlik getirmesini diliyorum. Bütün halkımızın, bütün İslam aleminin Ramazan'ı, Ramazan'da sizin vasıtanızla e, hayırlı geçmesini kutluyorum. İnşallah nice Ramazanlar görürüz diyorum. Nice Ramazan bayramları görürüz diyorum. E, bu vesileyle de ben size de teşekkür ediyorum.